Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size bir tane şarkı oyununu göstereceğim arkadaşlar. O zaman başlayalım. Şöyle gelelim. Allah, bir saniye diğer özel. Arkadaşlar bakın şuraya basınca ona ulaşıyorsunuz. Şuraya basınca şöyle şeyler var. İşte bu boyama arkadaşlar, bunu da göstereyim, durun. Bakın, istersen boyama yapanlar için bunu boyama yapanlar için boyama yapanlar için arkadaşlar isterseniz siz de şuraya yapabilirsiniz ama bir de şuraya basınca şey gösteriyor arkadaşlar. Geliyorsunuz şöyle de yapıyor, yapabiliyorsunuz. İşte şu oyunda şöyle beyaz gerekiyor. Bir saniye şuraya da yapayım. Şimdi şuraya beyaz ekleyelim arkadaşlar. Ya da sarı. Allah, bir saniye kaçırdım. Hı, hop hop hop. Güzel, devam ediyorum. Hoppala hoppala. Gördüğünüz gibi kazanmanız için, için şöyle bir şey çıkması gerekiyor arkadaşlar. Şimdi diğer şeyine geçelim. Allah. Bakın şu oyunda da dolana kadar yemek yediriyorsunuz bakın. İşte böyle. Bakın yani bu çıkınca kafasına düşüyor başka bir şeye basarsanız. İşte iki tane çıkan. Ondan sonra şunu yedirelim. Gördüğünüz gibi kazandık.
Fantastik sevenler de, romantik sevenler de, rapçiler de.
Allah, bir saniye reklam çıktı. Bir de şöyle kapatalım şunu. Arkadaşlar diğerlerini siz anlamışsınızdır ya. Şuraya basalım. Allah, bir sürü çarpı kazanmışım ben. Allah, bir saniye. Saniye. Bakın şunda şöyle hayvanlar bakın. İşte şunda öyle şeyler var arkadaşlar. Şuna mı basmıştım ben baba?
Hı hı.
Şimdi şunu göstereyim. Şunda çıkalım. Nasıl basmıştım? Gene
Her açma halkasında farklı hediyeler mi?
Evet, tamamlayalım.
Bakın.
R S T U E A A B C D E E B B A I J K L M N N N P O Z Y X W V T R.
B mi dedi? Arkadaşlar öyle şeyler var işte. Şimdi de şarkımıza geçelim. Şöyle basalım. Şimdi şuradan başlayalım. Bir de şöyle de çalıyorsunuz arkadaşlar. Sıra sıra deneyeceğim ben arkadaşlar, sıra sıra.
Şimdi de sen yap.
Ar- yani şimdi ben yapacağım arkadaşlar. Bakalım ben de onun dediği gibi yapabilecek miyim? Mau, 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 mau. Arkadaşlar şimdi buradan yapacağız. Onu size... Arkadaşlar bunu kimin için yapacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Şey için yapacağım. Babam için, abim için, annem için, Allah için ve sizin için yapacağım. Şimdi kendi ağzımla saydıklarım kişiye yapacağım arkadaşlar. Mau, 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 mau. Şimdi buradan yapıyorum. Şimdi sıra sıra demiştik değil mi arkadaşlar? Şimdi ben bir tanesini geçtim, gördüğünüz gibi bu. Bu da böyleydi arkadaşlar. Baba sen arkadaşlar siz de beğendiniz mi? Yorumlarda yazın. Şöyle.
Arkadaşlar çok güzel bir ses var. Şunu kapatacağım. Arkadaşlar ben yapıyorum bu arada. Şimdi arkadaşlar çok az kaldı. Yani. Şimdi gördüğünüz gibi bunu da yaptık. Sadece iki tane, şimdi bir tane kaldı. Arka, baba, arkadaşlar siz beğendiniz mi yorumlarda? Son bir tane kaldı. Onu da yap, videoyu bitireceğim. Sen bu onu kaldırıyor muydun? Arkadaşlar burada videoyu sonlandırıyorum arkadaşlar. Çünkü bitti. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bildirimleri açıp beğeni tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman görüşürüz.